Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz annemle yine dağlara düştük. Bugün ormandayız. Ee, yaban çileği toplamaya geldik. Yaban çileğinin e, özelliklerinden birazcık bahsedeceğiz. Bir de neden topladığımızı anlatacağız. Ee, anne biz yaban çileğini neden topluyoruz? Önce senden bir dinleyelim bakalım.
Yemek hem yiyeceğiz hem reçel yapacağız. Hayır.
Kesinlikle öncelikle yiyeceğiz. Ee, bu meyve tamamen doğal. Herhangi bir şekilde ilaçla buluşmuyor. E, hormonla buluşmuyor. Tamamen Allah vergisi. Topraktan ne alıyorsa onu veriyor. Doğal, en organik, yani organik diyebileceğimiz en organik meyve. Üstelik de faydaları inanın saymakla bitmiyor. Yani girin Google'dan bakın dağ çileği nedir, nelere faydası vardır diye ormanlara düşersiniz, bu meyvenin peşinde olursunuz. Biz şimdi bugün topladıklarımızla biraz işte çileğini yapacağız. Kurutabilirsek, kurutması biraz zor olur gibi geliyor anne mevsimden dolayı.
Yok.
Ama kurutabilseydik eğer çayını yapardık. Hani kuşburnunun çayı nasıl yapılıyorsa bunun da çayını yapardık. İçinde bol miktarda işte C vitamini var, ne bileyim şeker dengeliyor, işte bağırsakları iyi geliyor. Yani var da var faydaları. Biz de hazır tam zamanıyken, tam mevsimiyken bu arada topladıklarımızı da görüyoruz. Daha az olgunlaşmış olanları alıyoruz. Onlardan da reçel yapacağız. Çünkü çok çabuk eziliyor. E, Son derece lezzetli, böyle tüylümsü. Tüylü de değil ama nasıl bir yapısı var, böyle dikenli dikenli bir yapısı var. Şöyle yakın bir taneyi göstereyim size.
Bu senenin çiçeğini de açmış.
Bakayım şöyle pazarlarda falan belki görmüşsünüzdür. Ben İzmir'deyken görüyordum. Şöyle küçük kaselerin içerisine küçük paketler yapıp satıyorlardı. Çok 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 güzel bir meyve. Ama tadı nasıl diyeyim? Aslında tatlı. Ekşi bir tadı yok. Tatlı güzel bir tadı var. Çok hafif bir mayhoşluğu var. Mutlaka yemenizi tavsiye ederim. Üstelik ne gösteriyorum size arkadaşlar şu an? Bu görmüş olduğunuz bu yaban çileği meyvemizin bir sonraki verecek olan, bir sonraki sene verecek olan meyvelerinin çiçekleri. Yani biz şu an Kasım ayındayız. Kasım ayından bir sonraki sezonun meyvelerinin çiçeklerini açıyor. Yani ağacın özelliği böyleymiş. Bol çiçekler var üzerine. İnşallah seneye bir aksilik olmazsa, yani mevsimlerle ilgili, iklimlerle ilgili bir problem yaşamazsa seneye de bol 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 meyvesini verecek inşallah. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Yani Rabbim özene bezene yaratmış. Kullarım yesin demiş. Eşsiz diyorum çünkü biliyorsunuz yediğimiz meyvelerin çoğu artık e, sanayi olarak üretiliyor. Hepsinde ilaçlar var, E, biliyorsunuz ki hormonlar var, mutfağımıza geliyorlar ama geldiklerinde de ne halde geliyorlar artık orasını Allah bilir. Ama hala böyle doğada doğal bir şekilde büyüyen, tamamen kendi kendine dışarıdan hiçbir müdahale olmadan büyüyen meyveler de var çok şükür. Ama bizler bunları bilmiyoruz, kıymetini de bilmiyoruz, toplamıyoruz da. Gördüğünüz gibi bir yaban çileği ağacının önündeyiz. Son derece faydalı. Hmm, müthiş bir meyve. Müthiş, çok da lezzetli.